Bir Zamanlar Çukurova dizisinin büyüleyici dünyasında birçok tutkulu aşk hikayesi yaşandı. Dizide izlediğimiz büyük aşklar ve duygusal anlar bir yana, oyuncuların gerçek hayattaki ilişkileri de merak konusu. Bu videoda dizinin oyuncularının gerçek hayattaki eşleri ve sevgililerini sizler için derledik. Kim, kiminle evli? Hangi oyuncu hangi ünlü isimle aşk yaşıyor? Kimler mutlu bir evliliğin içinde? İşte Bir Zamanlar Çukurova yıldızlarının merak edilen aşk hayatları. Murat Ünalmış. Murat Ünalmış, 2011-2012 yılları arasında meslektaşı Bice Akalay ile kısa süreli bir evlilik yaşamıştır. Ancak bu evlilik sona ermiştir. 2023 yılında ise Bulgar kökenli Nutiye Akar ile hayatını birleştiren oyuncu, yeni evliliğiyle dikkatleri üzerine çekmiştir. Turgay Aydın. Turgay Aydın'ın eşi veya sevgilisi hakkında herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Oyuncu, özel hayatını gizli tutmayı tercih etmekte ve hakkında pek fazla bilgi paylaşmamaktadır. Bülent Polat. Bülent Polat, öğretmen Duygu Şenoğlu ile evlidir. Çiftin, 2018 yılında Deva adında bir kız çocukları dünyaya gelmiştir. Sibel Taşçıoğlu. Sibel Taşçıoğlu, 2016 yılında Murat Kolçak Köstendil ile evlendi. Murat, ünlü oyuncu Erkan Kolçak Köstendil'in kuzeni olup, aynı zamanda hayvan hakları savunucusu ve medikal kozmetik uzmanıdır. Selin Yeninci. Selin Yeninci şu an bekar ve sevgilisi hakkında herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Oyuncu, özel hayatını gizli tutmayı tercih ediyor. Kadim Yaşar. Kadim Yaşar, Çağdaş Adıyeke ile evlidir. Melike İpek Yalova. Melike İpek Yalova, 2019 yılında yapımcı Altuğ Gültan ile evlendi. Ancak çift, 19 Mart 2021'de boşandı. Melike İpek Yalova şu an bekar. Selin Genç. Selin Genç, Onur Alp Erol ile sevgilidir. Polen Emre Tetik. Polen Emre, voleybolcu Mert Tetik ile evlidir. Yeliz Doğramacılar. Yeliz Doğramacılar, 2009 yılında Nevzat Arman ile evlenmiştir. Çiftin, Ömer ve Mehmet adında iki çocukları vardır. Aras Şenol. Aras Şenol, Eylül Şahin ile sevgilidir.
Serpil Tamur. Serpil Tamur, Uygur Tamur ile evlidir. Kerem Alışık. Kerem Alışık, 1988-1992 yılları arasında oyuncu Sibel Turnagöl ile evli kaldı. Bu evliliklerinden Sadri adında bir oğulları oldu. 2008-2016 yılları arasında oyuncu Songül Öden ile birlikteydi ancak çift, evlenmeden ayrıldı. Şu an ise Evrim Alasya ile sevgilidir. Esra Dermancıoğlu. Esra Dermancıoğlu, 3 kez evlenip boşanmış bir isim. Son eşi Mehmet Dermancıoğlu ile oyuncu olmasını istemediği için boşandığı öne sürülse de, kendisi boşanma sebebinin bu olmadığını açıklamıştır. Bu evliliğinden 2003 doğumlu Refi adında bir kızı vardır. Şu an bekar olan Esra Dermancıoğlu'nun, Sol Yanım dizisinde birlikte rol aldığı meslektaşı Murat Balcı ile arasında aşk dedikoduları çıkmıştı. 15 yaş fark olan çiftin, yeni bir aşka yelken açtığı iddiaları gündeme gelmişti. Furkan Palalı. Daha önce bir dönem Ezgi Eyüboğlu ile ilişki yaşayan Furkan Palalı, şu an bekar. Nazan Kesal. Nazan Kesal, 2005 yılında doktor, yönetmen ve oyuncu Ercan Kesal ile evlendi. Çiftin, 2006 doğumlu Poyraz adında bir çocukları bulunmaktadır. Kendisi gibi oyuncu olan Ercan Kesal ile mutlu bir evlilik sürdüren Nazan Kesal, bir çocuk annesidir. Hilal Altınbilek. Hilal Altınbilek, bir dönem yazar ve spiritüel danışman Metin Hara ile yaşadığı aşkla gündeme gelmişti. Ancak bu ilişkinin sona ermesinin ardından ünlü oyuncu gönlünü Mehmet Can Uzun'a kaptırmıştı. Yaklaşık bir yıl süren bu ilişki de sessiz sedasız sona erdi. Şu an özel hayatında yeni bir sayfa açan Hilal Altınbilek, bekar ve kariyerine odaklanmış durumda. Uğur Güneş. Uğur Güneş şu an bekar ama iddialara göre Dilin Döğer ile sevgili. Vahide Perçin. Vahide Perçin, özel hayatında 1991 yılında tanıştığı oyuncu Altan Gördüm ile evlenmiş ve 1994 yılında Alize adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Ancak çiftin ilişkisi 2013 yılında boşanma ile sonlanmıştır. Vahide Perçin, hem kariyerinde hem de özel hayatında güçlü bir duruş sergileyerek örnek bir isim olmaya devam etmektedir. Hülya Darcan. Hülya Darcan, 1974 yılında meslektaşı Tanju Korel ile evlendi. Bu evliliklerinden Zeynep ve Bergüzar adında iki kızları oldu. Hande Soral. Hande Soral, 2017 yılında meslektaşı İsmail Demirci ile evlendi. Mutlu bir şekilde devam eden bu beraberliklerinden bir oğulları dünyaya geldi.
İlayda Çevik. İlayda Çevik'in özel hayatı, hayranları tarafından sıkça merak edilse de, oyuncu genellikle özel yaşamını basından uzak tutmaktadır. Daha önce Alican Albayrak ile ilişkisi olduğu bilinen İlayda Çevik, Savaşçı dizisinde tanışıp aşık olduğu Alican Albayrak ile 3 yıl boyunca mutlu bir ilişki sürdürmüştü. Ancak 2024 itibarıyla, İlayda Çevik'in bilinen bir sevgilisi veya ilişki durumu hakkında basına yansıyan herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Mustafa Açılan. Yakışıklı oyuncu Mustafa Açılan, Maria ile Mustafa adlı dizi setinde tanıştığı Tuğba Tutu ile 2021 yılında magazin gündemine sevgili oldukları haberleriyle bomba gibi düşmüştü. Ancak günümüzde çiftin sevgili olup olmadığı ya da ayrılıp ayrılmadığı hakkında kesin bir bilgi bulunmamaktadır. İbrahim Çelikkol. 2017 yılında Mimar Mihre Mutlu ile nikah masasına oturan İbrahim Çelikkol, 2019 yılında ilk kez baba olmanın heyecanını yaşadı ve oğullarına Ali adını verdiler. Ancak çift, 2022 yılında yollarını ayırdı. 2023 yılının başında ise, İbrahim Çelikkol sevenlerine sürpriz yaparak Instagram hesabından Natali Yarcan ile romantik pozlarını paylaşarak yeni ilişkisinin sinyallerini verdi. Erkan Bektaş. Özel hayatıyla pek fazla gündeme gelmeyen Erkan Bektaş, evli olup olmadığı konusunda net bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak, ünlü oyuncunun Umut Acar adında bir oğlu olduğu bilinmektedir. Erkan Bektaş, özel hayatını gözlerden uzak tutmayı tercih etmekte ve başarılarıyla iş hayatında anılmaktadır. Şebnem Dilligil. Başarılı oyuncu Şebnem Dilligil, meslektaşı Rahmi Dilligil ile evlidir. Çiftin evlilikleri, yıllardır süren sağlam bir ilişki olarak dikkat çekmektedir. Engin Yüksel. Oyuncu Engin Yüksel, Selma Sünger Yüksel ile evlidir. Çift, uzun yıllardır mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Duygu Karaca. Oyuncu Duygu Karaca, şu anda Bora Gök ile sevgilidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Peki ya siz, Bir Zamanlar Çukurova oyuncularının gerçek hayattaki ilişkileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi çift sizi en çok şaşırttı veya mutlu etti? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer daha fazla içerik görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.